Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, genel kurulu saygıyla selamlıyorum. Türkiye katman katman birikmiş kadim bir coğrafyadır. Bu topraklar Yunus Emre'nin yaratanın severiz yaratandan ötürü Hacı Bektaş Veli'nin incin sen de incitme sözleriyle şekillenmiş, farklılıklarıyla barışmış bir tarihsel bellektir. Biz bu coğrafyada yüzyıllardır birlikte yaşamanın mümkün olduğunu biliriz. Çok kimlikli, çok inançlı yapımız zenginlik üretirken bazen siyasal tercihler gerilime dönüşmüştür. Artık açıkça konuşmak gerekir. Birlikte yaşam, eşit yurttaşlık, adalet, toplumsal güvenle mümkün olur. Bu bir tercih değil, tarihsel bir zorunluluktur. Son yıllarda kutuplaşma, ekonomik kırılganlıklar, düşmanlaştırıcı dil, kimlikler arası mesafeyi derinleştirmiştir. Temas azaldıkça önyargılar kalıcılaşmıştır. Ülkemizde Aleviler, Kürtler açısından farklı inanç ve kimlikler yönelik ayrımcı söylemler, tarihsel inkarı bugünün diliyle yeniden üreten, eşit yurttaşlığı zedeleyen, toplumsal barışı yaralayan dışlayıcı zihniyetin ifadesidir. Birlikte ama farklarımızla bir arada yaşamamız lazım. Eşit koşullar, ortak sorunlar ortasında dayanışma, kamusal hizmetlere eşit erişim ön yargıları en çok azaltan yoldur. Bu tabloyu bölgemiz için de okumalıyız. Suriye'de savaş bir sabah gökten inmedi. Biriken acıların, kışkırtan hesapların, silahlandıran kimliklerin sonucudur maalesef. Bu yıkım kader değil, bilinçli büyütülmüş bir felakettir. Suriye bugün halkın değil, jeopolitiğin ülkesidir. Bu kirli savaşta en ağır bedeli Aleviler ödemiştir. Alevi köyleri hedef alınmış, insanlar kimliklerinden dolayı katledilmişlerdir. IŞİD gibi örgütler Alevileri meşhur hedef ilan etmiştir. Ama acı yalnızca Alevilerin değildir. Sünni yoksullar, Kürtler, Hristiyanlar, Türkmenler ezilmiştir, katledilmiştir. Savaş kimlikleri değil, yoksulları, savunmasızları vurur. Suriye Savaşı bize gösterdi ki bu yalnızca iç savaş değil, mezhepçiliğin nasıl üretildiğinin, müdahalelerin hakları nasıl parçaladığının bir göstergesidir. Suriye emperyalizmin mutfağına dönmüştür. İşte bu yüzden Türkiye'de birlikte yaşamı savunmak ahlaki ve tarihi bir sorumluluktur. Alevilik zulme rıza göstermemeyi, güce hakikate yaslanmayı iktidarın değil, insanın yanında durmasını öğütler. Değerli milletvekilleri, bu noktada bir hususu özellikle vurgulamak zorundayım. AKP Grup Başkan Vekili Leyla Şahin Usta'nın geçen hafta bu kürsüde, bu mecliste sarf ettiği sözler yıllarca, 13 yıl boyunca Suriye'de Müslümanlar katledilirken gıkını çıkarmayanlar bugünün Aleviler öldürür diye ortalığı ayağa kaldırıyor dedi. Bu bir dil sürçmeci değildir. Bu ifade Alevi toplumun hedef alan inanç temelli ayrımcılığı derinleştiren, Suriye'de Alevilere yönelik katliamları meşrulaştıran tehlikeli bir tutumdur.
Alevilikte insan hayatı mezheple ölçülmez. Zulme uğrayanların kimliği değil, uğradığı zulüm esastır. Suriye'de yaşanan her katliama karşıyız. Sayın Usta, Alevilere yönelik sistematik saldırıya dün de karşıydık, bugün de karşıyız. Sizin de karşı olmanız gerekiyor. Esad rejimi döneminde bu savaş bir Alevi iktidarı savaşı, yalancı, tarihsel bir çarpıtmadır. Suriye yönetiminin bürokrasisi, ordusunun ezici çoğunluğu Sünni Arap'tı. Ama bu manipülasyonun bedelini Aleviler ödedi. IŞİD on binlerce insanı katletti diye Arapları, Sünnileri suçladık mı? Hayır. Bu nasıl bir ahlaksızlıksa Alevileri hedef göstermek de aynıdır. Hiçbir inanç topluluğu bir örgütün ya da hiçbir iktidarın suçlarıyla özdeştirilemez. Bir halkın acısını başka bir halkın acısıyla yarıştırmak vicdansızlıktır. Aleviler hiçbir zaman savaşın tarafı olmadı. Yolumuz rıza yoludur. Her canı kutsal sayan, katliamı değil barışı savunan bir inancımız var. Alevilerin ölümlerini önemsizleştiren her söz yeni ölümlerin yolunu açar, mezhep diliyle kurulan her cümle savaşı büyütür. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde konuşan herkes bilmelidir ki Aleviler bu topraklarda susarak değil, ağır bedeller ödeyerek var oldular. Hiçbir halkın acısı üzerinde başka bir halkı hedef göstermeye izin vermememiz gerekiyor. Katliamların mezhebi olmaz. Zulmün bahanesi de olmaz. Savaş diliyle de barış olmaz. Bu ülkenin ihtiyacı olan mezhepçi kışkırtmalara değil, adalet, eşit yurttaşlık ve birlikte yaşamı öncelememiz lazım. Bunun dili de çok açık ve nettir. Birbirlerimizin değerlerine, kimliklerine saygı göstermek, birbirimizi olduğumuz gibi kabul görmek gerekiyor. Birlikte ama farklılıklarımızla yaşayacağız. Başaramazsak kaybeden hepimiz olacağız. Alevilerin kutsal mekanları kameralar önünde poz vererek Hazreti Ali'nin resimleri üzerinde Aleviler hakaret edenlerin aklanacağı mekanlar da değildir. Genel kurulu saygıyla selamlıyorum. Aşk ile.